Evet arkadaşlar, bugün isim neydi?
Oya.
Oya Hanım'ın parmak dermal piercing ile beraberiz. Adı gibi oyacağız galiba. Evet, biraz zor bir işlem olacak. Sebebi de Oya Hanım'ın biraz eti farklı.
Aa!
Bir saniye, bir saniye. Tamam, deldim. Oyacım içerideyiz.
Aa! Kalbim sıkıştı, çok acıdı.
Ya kusura bakma.
Aa, çok acıyor.
Şimdi. Hı.
Sen parmağını istiyor musun?
Hop.
Abla sen ilerideki taşı düşün. <laughs> Şey düşün.
Evet, birazcık kanadı.
Olur o, kan sıkıntı değil de oyma devam edecek mi?
Yok, oyma bitti.
Ama az önce bütün parmaklara diyordum.
Anam. Canlı canlı dikiş atılıyormuş gibi hissediyorum şu an.
Olur öyle bir oyacım.
Şu an var ter bastı. Birdenbire ter. Bakmıyorum. Bakınca daha kötü oluyor. Anneciğim düşünüyor musun böyle şeyler?
Tamam.
Bitti mi?
Hı hı.
Ay. Ama şaka maka vallahi ter boşaldı. Aa, ama çok hoş oldu. Irmak gel kızım. Elinize sağlık.
Evet, yani normalde sana şöyle söyleyeyim Oya. Şurayı yapsak var ya, ne etrafı bu kadar açılır. Bak, ne etrafı bu kadar açılır, ne de bu kadar kan akar, ne kadar da bu kadar, ne de bu kadar zorlanırsın. Mesela şurası çok daha basit.
Evet, orayı da istiyorum.
Yani burada şu anda alta kemiği dayıyorum onu ben.
Çünkü deri yani et yok sizde şu anda orada.
Bir de <laughs> şimdi göster kamerayı, öbür parmağını getir. Şunu şöyle tutamıyorum bile.
<laughs>
Evet.
<laughs> Bunu böyle tutsam elimi nereden sokacağım?
Sen bir de zayıflamış halimi görsen o zaman hiç elle alamazdın.
Allah'tan şunu <laughs> buldum da ulan iş gördük.
Şimdi kenarı çok mu açıldı?
Hı hı. Bir tık açıldı kenarı.
Hmm.
O yara olacak. Tamam mı?
Hı hı.
Kabuk bağlayacak. Kabuk bağladıktan sonra Et. Orayı toplayacak, sarılacak etrafına güzelce sarıldıktan sonra
Doku iyileşecek.
doku iyileşecek.
Şimdi ne oldu? Yaram içeride. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, Oya'yı bildiğiniz oyduk. <laughs>
Ama çok şık ya.
Tamamdır. Şimdi temizliğini yapıp sonra da resmini alacağım. Evet, parmak piercingi biraz zor. Bakımı zor. Düşme riski fazla. Biz bunların hepsini konuştuk, anlattık. Ona göre yol izledik. Oya Hanım ben istiyorum dedi. Hiç olmazsa denemek istiyorum dedi. Kullanmış olduğumuz ürün titanyumdur. Herhangi bir sıkıntı, herhangi bir komplikasyonda sizi kurtaracak pozisyonlardadır. Şimdi bakımına geçeceğiz.
Hı hı.
Ondan sonra kapatacağız, tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın yeni işlemlerde.